Sekiz bin kişi var. Söyle bak.
Açıklamayı sen yapacaksın, ben değil.
yedi bin kişi var. Biz buraya niye çıktık Murat abi?
Bizi buraya getirenler utansın.
Evet, biz buraya niye çıktık abi?
<laughs> Bilmiyorum mevzu ne? Ben de merakla bekliyorum. <laughs>
Mevzu büyük derin abi. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin.
Amin amin.
Ee, Murat abi tanıyan var mı? Murat abimi tanıyan var mı?
Tofaş gitti gençler. Yeni sahibi. <laughs>
Neyse ben <clears throat> konuya gireceğim ben diyor. Evet, yayın elde geç gidiyor abi kayıt.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar Murat abi Antalya Efe Garaj'ın mekan sahibi. Öncelikle tanıtayım. Söyleyeyim mi abi?
Söyle kanka, sen bilirsin. Benlik bir şey yok.
Arkadaşlar sizi daha fazla bekletmeyeyim.
<laughs>
Nasıl yaptım bilmiyorum. Ben Murat abi e, yaklaşık bir sene oldu tanıyalı. E, çok seviyorum. Allah başımızdan eksik etmesin. Çok değerli bir esnaf abimiz. Çok değerli bir değer verdiğim bir abim.
Allah razı olsun.
Yine söylüyorum. Daha önce çok teklif aldım. Vermedim. Ama hayır. <laughs> Bana bak abi. <laughs>
<laughs>
Neyse konuya geliyorum. Ee, çok istediler, vermedim. Evladım gibi sevdiğim sıfır altı E T kırk sekiz sıfır altı Murat abim hayırlı olsun.
Allah razı olsun kardeşim.
Tofaşı Allah razı olsun abi.
İnşallah daha iyiler olur.
İnşallah gene yapacağız Murat abi.
İnşallah inşallah. <laughs>
Gel abi.
Nasıl bir ticaretti bu bir anda oldu böyle, ben anlamadım.
Vallahi abi akşam iftardan sonra ben yemin ederim yani aramasaydım ben gene veremeyecektim abi. Sadece geçiştiriyordum seni. Yanlış anlama sakın. Çok sevdiğim, değer,
Biliyorum biliyorum, yazmalarından anladığım için direkt aramayı seçtim zaten.
değer verdiğimden abi kıyamadım sana. Hani kıramadım, vallahi kıramadım. Ben bilmiyorum ya. Sıkıntı yok abi. Hayrını gör. Rabbim utandırmasın inşallah. Ee, ne zaman İstanbul'dan aldıracağım bilmiyorum ama.
Allah razı olsun kardeşim. Bugün kardeşim, bugün.
<laughs> Bu kadar.
Çekici şu anda yolda.
Çıktı mı abi?
Çıktı.
Abi çok hızlısın Murat abi ya.
<laughs> Benden hızlısı mezarda hesabına girdik biz. <laughs>
Sıkıntı yok abi, baş tacısın. Ben cumartesi günü buradan yükleyeceğim. Ee, eğer erken çıkarsa Antalya'da ineceğim. Gece de çıksam senden bir şey rica edeceğim. Ee, gidip gelmem benim bir hafta sürdüğü için gece saat on ikide olsa birde olsa beni Antalya kavşağından alıp bir aracın yanına götür, bir fotoğrafımızı çekinelim Murat abi.
Evet.
Yoksa gidip geleceğim bir haftayı bulacak yine.
Yok, olur mu öyle şey? Ya araba yine senin kardeşim, biliyorsun mekan araba yani seviyor.
Sıkıntı yok. Allah razı, Allah razı olsun abi. İnşallah ben ben videolardan bak.
Senden benim bir ricam var sadece. Ee, bugün çekici akşama sabah şey gece iki buçuk üç gibi orada olacakmış, bilgin olsun. Sadece alması için yardımcı olursan sevinirim.
İslam, İslam abiyle görüş abi, sana zahmet. Gerekirse o bekler. Adam gibi adamdır.
Sen görüşürsen benim için daha iyi olur.
Tamam, ben atlayacağım seni, sorun yok.
Seviyorum seni kardeşim benim.
Beyler, Murat abim değerli bir abim dediğim gibi e, inanıyorum. Her gün video atacak size. Sizi ondan mahrum bırakmaz. Hep kaçıyordum. Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Hayır, bu altmış bir A T üç yüz on yedi gibi dağılmayacağına bak yemin ederim. Ben Renault'da yanıldım ama Murat abinin benim baktığım gibi bakacağına inanıyorum. Murat abi de takip edebilirsiniz. Oradan resimlerin, videolarını görebilirsiniz. Araç bu akşam nasip olursa iniyor Antalya'ya. Ee, her şeyin hayırlısı. Ben yaklaşık bir on on beş dakikadır araç alıyorum. Araç arıyorum, bilginiz olsun. Bu Tofaş'a yani E T kırk sekiz sıfır altıya e, kıyamadım. Yemin ederim bak, hani dönmeye veyahut da yarış için kıyamadım. Araç güzel olduğundan dolayı kıyamadım. Şimdi Tofaş araştırmaya başladım. Tofaş araştırmaya başladım. Ee, gözüm arkada değil. Murat abim güzel bakacağına inanıyorum. Tofaş araştırmaya başladım. Tekrardan yeni bir proje yapıyorum. Ee, görsele oynamıyorum. Ee, nasip olursa kasası düzgün olacak ama kasası düzgün olacak ama e, motoru çok güçlü bir motor olacak. Bilginiz olsun. Şimdi araştırmaya başladım. Ee, yeni proje başlattım. Bilginiz olsun. Ee, her şeyin hayırlısı. Ahmetcan, sıkıntı yok kral. Murat abim yabancı bir insan değil gerçekten. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Ee, kendinize iyi bakın.